Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün balon kafa şans bloklarıyla karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size yukarıdan gelecektir. Arkadaşlar bu arada 1 milyon abone olmamıza yardımcı olmak istiyorsanız aşağıdan abone olup yanda çıkan çan işaretini tıklarsanız bildirimlerden ilk siz haberdar olursunuz. Köyün sunucusunu değiştirdim. Yani save dosyasını değiştirdim arkadaşlar. Hep diyorum ya, baksana buraya. <laughs> Aşağıda kaldı. Balon kafa aşağıda arkadaşlar. Burayı daha görmedi. <laughs> Ve görmüş olduğunuz gibi şans blokları balon kafadan yapılmış. İn aşağı. Köy nerede? Ne bileyim ne bileyim. Duyuyor mu beni? Duyuyor mu? <laughs> Köyü bozduğunu biliyorum. Dur geliyorum geliyorum. Yukarı gel yukarı. <laughs> Direkt kılıcıyla vurmaya çalıştı arkadaşlar. Ben hemen balon kafayı yanıma doğru çekeyim. Gel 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 gel. Sen gelsene. Sen gel. Dur bir daha gidelim. Sen gel sen gel hadi. <laughs> Koçum bekliyor. <laughs> Bana vurmaya çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar hemen balon kafayı yukarı doğru çekelim. Ne yapıyor? Ha, yukarı doğru geliyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi ben balon kafayı şuraya doğru çekeyim. TP balon kafa ters maske. Heh tamam. Arkadaşlar sunucuyu ben değiştirdim. Save dosyasını değiştirdiğim için balon kafa eski haline döndü. Ne kadar yakışıklıyım diyor. Balon kafa sana bir sürprizim var. Gördün mü burayı? Vay diyor. <laughs> Gel gel. Bak harikayım ya değil. Dur. Şimdi bak hele. Arkana bakmadan geliyorsun, tamam mı? Gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Bana doğru koş. Çirkin geldi yine. Tamam koş koş koş. Düz düz. Hayır hayır hayır. <laughs> Aşağı düştü. Dur dur. Bak neredesin? Neredesin? Heh, tamam. Spawn point'i burada. Bak sana özel bir sürprizim var. Yanancı değilim. Gerçekten bak. Hayır hayır hayır. Al işte ya <laughs> arkadaşlar. Aa suya düştüm. Nasıl ya? Bu nasıl bir şey? Aa vallahi suya düştüm. Bu kim ya diyor. Slash TP balon kafa. Tamam. Çok yakışıklıyım diyor. Balon kafa bak şimdi. Bak şimdi bunları kırdığında ödül verecek, tamam mı? Senin şans blokların bunlar. Hangi tarafı seçiyorsun? Hangi tarafı yarışma yapacağız, tamam mı? Kazanan bu taraf. Tamam. Tamam açmaya başla. Hayır bu taraf mı? Tamam. Tamam bu taraf. Hayır hayır dur bak. Sağını solunu bilmiyorum. <laughs> Dur. Ho, ho. Hadi bakalım. Ho. Hadi bakalım. Tamam açmaya başla hadi. Bak üzerine kıracaksın bunları, kıracaksın. Tamam kır bakayım. Kır bakalım. Hile var mı? Yok hile yok. Hiçbir şey olmaz. Bak gördün mü? Kazma falan verdi. Oo ne kadar güzel. Dur ben de açayım. Ya bu ne ya? Bu ne? Baksana ne çıktı. Bunlar çok değişik bloklar arkadaşlar. Neyse açmaya devam edelim. Bir şey gelmedi. Harika diyor. Aa kömür çıktı. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Aa şeker. Oo ev çıkarttı. Vay. Vay. Ne buldun? Ne buldun? Ev mi var? Aa bak bak şeker var bende, gördün mü? <laughs> Sende yok. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar ne diyor? Al ban kaba. Neyse devam edelim arkadaşlar. Balon kafanın evi çıktı. Gerçekten balon kafa ev yaptı kendisine direkt. Kıralım. Ne bu? Sandık. Bunlar ne? Bunlar çok değişik bir şey. Oo, çok değişik. Arkadaşlar bayağı bir değişik bir şey çıktı. Valla burası benim yeni evim diyor arkadaşlar. Evi direkt sahiplendi. Neyse biz açmaya başlayalım. Bu ne? Uuu eve bak. Eve bak. Kocaman evim oldu. Valla kocaman evim oldu. Dur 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 hemen bakacağım. Gerçekten çok çok büyük bir evim oldu. Şunu alayım bir dakika. Şunu alayım. Tamam. <laughs> Balon kafayı korkutacağız. <laughs> <laughs> Aşağı düştüm ya. Ya aşağı düşürdü arkadaşlar. Gel buraya gel. Gel buraya hileci. Pat. <laughs> Ya dur dur, o zehirli çubuk ya, dur. Ne yapıyorsun ya? Canım acıyor, yapma yapma, onunla vurma. O ne? O ne? Bakayım. Bakayım bu neymiş? Allah, bu ne böyle? He ya al işte ya. Arkadaşlar bu çok fazla yukarı doğru zıplamamıza yarıyor galiba, değil mi? Aynen bak tavşan oldum. <laughs> Senden daha fazla zıplıyorum. Bak oy oy oy. <laughs> Hadi kaçalım arkadaşlar. Bak ne buldum. Bu ne? Bakayım. At bakayım. <laughs> Ne oldu? Sen misin kaynağı? Hayır hayır. Tamam tamam, al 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 al. Ya niye düşürüyorsun beni ya? Arkadaşlar arkadaşlar. Ben açmaya devam ediyorum. Daha güçlü eşyalar bulacağım. Balon kafayı hep öldüreceğim. Vallahi çok güzel eşyalar çıktı buna. Neden böyle oldu? O ne? <laughs> Zıplamasına yarıyor arkadaşlar. Bu neymiş? Bu ne? S9 diyor. Evet arkadaşlar bende şey çıktı ya. Aa çok hızlı koşuyor. Nasıl hızlı koşuyorum bilmiyorum. Neyse. Happy Halloween. Aa şunlara bak. Kaç kaç, troll maske geldi. Kaç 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 kaç, troll maske geldi. Dur dur, ne? Sakın. Sakin ol. Sakin ol. Ya git kendi tarafına. Bak işte. Al işte ya. Ya var ya, yemin ederim, yemin ederim bana hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar ya. Keşke kendiminkisini daha da güzel dizseydim ya. Baksanıza balon kafa çok güzel şeyler çıkıyor. Noob'sun diyor. Sensin noob. <laughs> Yine ev çıktı. Aha, korona. Korona. Tamam bu ne? Zürnüt çıktı. Balon kafa bak zürnüt. Bak sende var mı? Yok. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Sat bana. Yo vermem. Tamam gel atla buraya, atla buraya. Atlarsan, atlarsan. Hadi. Atlarsan vereceğim. Atla. <laughs> Çok iyiydi. <laughs> Tamam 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 tamam. Al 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 al. Verdim al. Al buraya attım. Arkadaşlar çok iyi düşürdük ya. Önüne blok <laughs> koydum, lap diye düştü aşağı. Düşerken bir de bana vurdu. <laughs> Hemen hemen kandırdın diyor. O altın buldum, güzel. Aa yağmur yağıyor. Arkadaşlar <laughs> yağmuru kapattım ben. Bu neymiş? Knockback Fire Respect. He. Allah! <laughs> Pardon pardon. Bunlar bana geliyor. Aha birbirlerine vuruyor bunlar. Kaçın diyor. Aha vurdum. Hayır vuramadım. Hadi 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 hadi. Balon kafa. Senin suçun. Vallahi senin suçun ya. Yemin ederim bak evi falan patlatacak ya. Ya git artık seni diyor. Neyse arkadaşlar açma. Bak atma. Atma. Ne oldu, geri gönderdim. Hadi be artık vurayım şunu. Aha vuramadım. Ya git artık. Gitmiyor arkadaşlar. Neyse ben açmaya devam ediyorum. <gasps> Abi şunlara bakın. Ne oldu? Öldün. Hadi vur. Ha, bir tane daha vur bakayım. Vur vur. Ha, vurabiliyormuş arkadaşlar. <laughs> Evet vurabiliyormuş. Neyse. Neyse biz açmaya devam edelim. Balık ne oldu? Ya ölüyorum ölüyorum, yardım etsene. Neden kendi kendine vuruyorsun? <laughs> Hayır hayır. Ben kendi kendime vurmuyorum. Bunlar vuruyor. Heh tamam. Oh be öldürdüm sonunda. Bu ne? Bu çok değişik bir özel. Ya bak işte ya, sana niye saldırmıyorlar, bana saldırıyorlar. Balon kafa şunlara vur vur. <laughs> Neyse ben açmaya devam ediyorum. <gasps> Balon kafa bak. Ona sakın, ona sakın elmas harici bir şey atma. Al bunu at. Al. At bunu. Bak artık yeter. Vurma be. Al. Heh, tam kafana vururum böyle. Ne oldu?
Onlar ne? Arkadaşlar çok değişik bir şey verdi. Hemen aldım bir tanesini. Bu ne? Demon Ignot diye bir şey arkadaşlar. <laughs> Neyse açmaya devam edelim. Abi bir tane daha sana. Ya yeter artık, bana düzgün bir şey ver ya. Bu ne? Tavuk. Tavuk verdi. Vallahi tavuk verdi. <laughs> Ya niye öldüm ben ya? <laughs> Harika ya diyor. Balon kafaya. Neden bu kadar iyi şey çıktı ki ya? Arkadaşlar acaba yanlış mı dizdim ben? Olabilir mi? Olabilir, olabilir. Neyse açmaya gidelim arkadaşlar. Bundan daha fazla yükseğe zıplıyoruz. Gel kapışma. Hayır hayır, şimdi olmaz. Şimdi olmaz, şimdi olmaz. Ne bu? Bir şey vermedi. Hayır kapışma falan yok. İstemiyorum. İstemiyorum. Git. Git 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 git. Ya al işte ya. Arkadaşlar çok güzel bir eşya çıkartmış. Geliyor gel <laughs> kapışma diyor ya. Arkadaşlar vallahi hilecinin teki ya. Ne oldu? Gel gel, kim kim öldürürse hadi. Hadi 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 hadi. Ne oldu? Allah! Ya <laughs> onun kılıcı ne böyle? Kılıcı çok güçlü arkadaşlar, ben anlamadım. Balon kafaya hep güzel şeyler çıkıyor. Bana kötü şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ben anana. <laughs> Anana diyor bir de ya. Neyse hemen gidelim. Ben kesinlikle yeneceğim bak kapışmada. Ya yeter artık, istemiyorum ya. Bu ne? Hayır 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 hayır. <laughs> Tamam. Direkt vurdum. Ya kömür çıktı. Hayır hayır. Yardım et. Balon kafa. Balon kafa, balon kafa, balon kafa. Balon kafa, balon kafa, balon kafa. Hiçbir şey yokmuş bu evde. <laughs> Hiçbir şey yokmuş valla. Tamam hadi. Çıkamıyorum. <laughs> Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Bunlarda neler var? Bunlarda bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar bu bana ters maske bu ne ya? Ne bileyim ya. Al onu kır kır. Bilmiyorum. Ev orası. Ben bilmiyorum. Arkadaşlar. Hayır. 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 <laughs> Ya yemin ederim var ya bak. Öldürecekler beni. Vur şunlara, vur şunlara. Şuna da vur. Git artık git. Tamam. Oh be, bu değil, bu değil, bu değil. Hayır. Hayır yeter artık. Bak yeter. 25 milyon tane canavar çıktı bana ya. Acaba oradaki şeyler... <laughs> Bir şey diyeceğim. Çok güzel bir kılıcı olmuş. Ya hayır ya, yeter artık bak. Vallahi bak mahvederim hepinizi. Arkadaşlar bu arada devamı orada. Haberiniz olsun. Yani bu video 15.000 beğeni gelirse daha da devam gelecek şans bloklarının. Bu ne? Merhaba. Ha tamam, bir şey olmuyormuş. Neyse bunları atalım arkadaşlar. Dur bakayım. <laughs> Ya hayır ya, hayır ya. <laughs> Ya abi bir şey diyeceğim. Neden? <laughs> Neden bu kadar? Çok güçlü şeyler çıkıyor. Hoha mı? Bu kim ya? Ben ne bileyim, git öldür öldür. Git öldür, canavar çıktı sonunda. Sonunda balon kafaya canavar çıktı arkadaşlar. <laughs> Baksanıza. Güçlü bir şeye benziyor. Ya bunların zırhlarını falan alabilsem bir şeyler yapabilirim de sadece <laughs> kaskım ve görmüş olduğunuz gibi bir tane ayakkabım var. Umarım güzel bir tane zırh çıkartırım. Ama bunlardan belki bir şeyler yapabilirim. İlk önce balon kafanın evini parçalamak lazım. Bakayım. Tahta alabileceğim bir yer var mı? Yok. Kapat kapat, suyu kapat, suyu kapat. Dur sana yardıma geleyim. Şöyle. Aynen tamam. Burası köprü olsun, tamam mı? Dost köprüsü. Mesela bak buradan geçip birbirimize yardım edebiliriz. Gel bunları da kapatalım. Hayır hayır, dost köprüsü dedim. Bak dost köprüsü. Burayı da kapatacağım. <laughs> Arkadaşlar hemen şurayı kapatalım. Elmasla kapattık ama olsun. Sen bittin diyor. Neyse <laughs> devam edelim. Devam edelim. Bu ne? 20'ye bundan yok. Bir şey istemiyoruz. Şunu bay bay. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz golem. <laughs> Neyse. Kırmaya devam edelim. Bu ne? Çok değişik bir şey. Nereden geliyor? <laughs> Bak bak hala gelmeye çalışıyor. Açalım. Ya yine mi siz ya? Şunlara baksanıza. Rahatlatıcı video. <laughs> Vallahi bak. <laughs> Aha ısırdı. Isırdı. Vallahi ısırdı. Vallahi ısırdı. Isırdı. Dur dur dur. Baba kapa. <laughs> <laughs> Yine öldü, tamam. Oh be. Arkadaşlar umarım buradan güzel bir şey çıkar. Ne çıktı? Oo! Elmas yağmuru. Elmas yağmuru. Yes be. Yes be. Elmas yağmuru. Elmas yağmuru. <laughs> Elmas yağmuru. Güzel. Güzel bir şeyler çıktı arkadaşlar. Bunlar neymiş? Spider kendi. Bu ne? Ne veriyor? Dayanıklılık verdi. Oo, kılıca bak. Oo, 19.000 hasarı var arkadaşlar. Tamam. Kazandık bu arada. Balon kafa bak şimdi, bak bak. Kılıcıma bak, kılıcıma. Bak bak, şimdi o canavarı tek atacağım. Kaç kaç ondan, kaç kaç, kurtaracağım seni. Eyvah eyvah, öldürdü. Şimdi arkadaşlar tek atacağım. Direkt tek atacağım. <laughs> İmdat diyor. Gel gel. Gel bak, gözünün önünde yeneceğim onu. Nerede bu? Dur yanıma çekeyim arkadaşlar. Tamam gel gel. Gel gel koş. Allah! O ne öyle? Tipe bak. Direkt tek attı. Nasıl ya? Nasıl? Arkadaşlar 19.000 hasarım var. Direkt tek attı bana. Bak bak balon kafaya bak. Turu düzgün şeyi atarsan sana patates at içine. <laughs> Patates at. Hayır aşağı atma onu ya. Ya onu aşağı atma ya. Onun zırhlarını alacaktım ya. Arkadaşlar neyse, açmaya devam edelim. Sonlara doğru şansımız döndü. Al işte. Baksana. Baksana bak bak. Ya büyücülere bak. Ya. <laughs> TP balon kafa. Tamam. Dur dur lütfen yardım et. Hayır onu niye açıyorsun ya? <laughs> Patlattı beni ya. Balon kafa bak, gördün mü? Dur dur, spawn point'im gitti. Spawn point. Neden hani troll yoktu? Yok yok tamam, troll yok. Kaç oradan kaç. Kaç oradan kaç. Seni var ya, yiyecek hepsi. Kaç kaç çabuk. Arkadaşlar benim spawn point'im kayboldu bir anda. Neyse bütün kutuları açalım. Sonrasında balon kafayla kapışacağız. Bakalım ya. İnşallah güzel bir zırh çıkar da hani bana vurduğunda direkt o ölür. Ama yapabilir miyim bilmiyorum. Gerçekten gerçekten çok çok zor ya. Bize güzel bir şey çıkması bayağı bir zor. Ama çıkartabiliriz de. Hadi bakalım. Şimdi açtım. Bu ne? Merhaba. Merhaba. Burada şeyler var mı? Bir şeyler var mı? Bir şeyler var mı? Bir şeyler var mı? Şunu kırsam. Yok olmuyor. Olmuyor. Aha bal çıktı. Hayır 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 hayır. Tamam. Tamam. Ya hayır ya. Hayır ya. Bu bal bir inşallah bir işe yarıyordur. Durun öldürmeyin ne olur. Bal hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Slash TP balon kafa. Tamam. Al işte bu da aşağı düşüyormuş arkadaşlar. Ya ben kime TP atıyorum ya? Balon kafa neredesin? Gel gel buradan gel buradan gel. Spawn pointleri buraya alacağız arkadaşlar. Ben spawn pointleri ayarlayayım çünkü patlatıyorlar bizi. Spawn point. Spawn point balon kafa. Tamam işte balon kafa. Tamam işte ya aman. Oha hile. Ne hilesi ya? Ne hilesi? Hile falan değil. Seni kurtardım o kadar. Arkadaşlar burada şöyle bir şey. Spawn point sadece ben çekebiliyorum. Balon kafa çekemiyor. Neyse balon kafayı TP'ler dururuz. Koşalım gidelim. Bu kılıç da hiçbir işe yaramıyor. 17.000 hasarı var ve hiçbir şekilde arkadaşlar tek atmıyor. Nasıl bir kılıç yapmışlar bilmiyorum. Gerçekten. Çok değişik bir kılıç ve zaten gazlar bizi mahvetti. Yine geldi. Yine geldi dibime. Ne bu? Hiçbir şey değil. Tamam burayı açıyoruz. Örümcek var. Tamam çok güzel. Neymiş bu? Fire respect diyor. Bakın duvarlara falan tırmanıyorum galiba. Aha. Tamam güzel. Balon kafa bana attığı şeyleri buldum. Bu ne? Çikolata. Yiyelim bakalım. Evet hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bu ne? Değişik bir şeker. Hop.
Zıplangaç. Olmuyor. Bu ne? Evin içindeyim. Merhaba. Ya şans bloklarım gitti ya. Yatak var burada. Şeker var. Yine şeker var. Bu ne? Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Vallahi bana hiç güzel bir şey vermedi. Gerçekten yazıklar olsun. Bir tane zırhım bile yok. Balon kafa kesin yenecek beni. Bakalım buradan bir yerden geçeceğiz ama. Dur, bir tanesi şeyi kırıyordu. Hangisiydi? Buydu değil mi? Tamam. Şuradan geçiyoruz. Dur. Dur. Aa! Tamam. Spawn point'i buraya aldım son anda. Ya sen ne oldu? He? Ne oldu? Benim şeylerim de almış. Bittin sen diyor. <laughs> Aynen aynen, bulursan bitirirsin. Arkadaşlar hemen hemen şuraya gidelim. Balon kafayı yanımıza çekeceğiz. Kapışma yapacağız. Arkadaşlar biz içeri girdik. Hatta ben basınç plakası falan aldım. Şimdi balon kafa hazır mısın? Dur bakayım. <laughs> Nereye kaç? Böyle bir şey. Hayır hayır. Öyle bir şey yok. Dur bakayım. Ben çıkamıyorum. Hayır kazan. Bak hile yapmak yok. <laughs> Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar ben bu kılıcı kullanmayacağım. <laughs> Hiçbir işe yaramıyor. Neredesin hadi? <laughs> Çok iyi öldürdüm. Bak işte. Hileci noob. Sensin hileci. Al al ya, al işte ya. Bak bak, hızlı vurmak yok be. Ne yapabileceksin? Ne yapabileceksin? Allah, lav koymuşlar altıma. Arkadaşlar ben öldüm. Evet arkadaşlar ben öldüm. <laughs> Anla diyor bir de ya. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Daha fazla bu tarz şans blokları için videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hah diye gülüyor. Yani yapacak bir şey yok. Çok şanslıydı. Vallahi gerçekten bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir dakika bakayım, çok vuruyor mu? Çok vuruyor mu? Aa, bir kalp vuruyormuş. Ben kazandım noobsun diyor. Ben server'ı tekrardan eski haline çevireceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.